Bırak bunu ben halledeyim. Bu ejderha benim.
Baba
İçeride başka bir yıldırım davulu var.
yaralanmış.
Yani o arkadaşını koruyormuş. O balıkları bu yüzden alıyormuş. Gidip diğerlerini getir ve Geğirik'i hazırlanmalarını söyle.
Baba seni burada böylece bırakamam.
Git! Anlaşılan sadece ikimiz kaldık koca oğlan. Yardım etmek istiyorum. Güven bana. Ha, yaralı arkadaşının kanının kokusunu almışlar. Bize bir bak. Bir bağ kurduk.
Ne? Ne oldu?
Bir iki atıştık, biraz bağlandık. <laughs> Tabii ki.
Sen mi?
Ejderhalar hakkında bilmen gereken bir şey var. Her şey güvenle ilgili.
Yani sen aslında dediklerimi dinledin.
Evet, dediğim gibi. <laughs> Ben dinlerim. Ona çok iyi bak. Bir arkadaşım.
Babam hala işleri Viking yoluyla yapıyor. Neyse ki Dişsiz ve ben ona gösterdik ki Viking yolu aynı zamanda ejderha yolu olabilir.